Dediğim gibi S C P'den aslında öyle bir hareket bekliyorum arkadaşlar. Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte gece üçte etrafı güvenlik kameraları koyacağız arkadaşlar. Ve bugün yakalamak istediğim kişi S C P sıfır otuz beş. Biliyorsunuz S C P sıfır otuz beş hakkında bir sürü video çekmiştim, hatta size şöyle hani bilmeyenler vardır diye bir göstereyim arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi S C P'nin maskesini çıkardık işte, S C P'yi böyle burada beni bir dönüştüm, maskesini taktım. Bir sürü S C P videosu çekmiştim zaten arkadaşlar. Bugün dediğim gibi S C P'yi güvenlik kameralarıyla yakalamak istiyorum arkadaşlar. Evimin etrafına biraz sonra sizlerle birlikte güvenlik kameraları koyacağım arkadaşlar. Dışarıda yine biraz yağmur yağıyor biliyorsunuz, bir tane ben normalde güvenlik kamerasını dışarıya koyuyorum ve bugün yine dediğim gibi iki tanesini dışarı koyacağım arkadaşlar, son videomda olduğu gibi. Ve bir önceki videomda eğer izlediyseniz hatırlıyorsunuzdur arkadaşlar, İzlemediyseniz de kanalıma gidip mutlaka izlemeyi unutmayın. Dışarıda yine yağmur yağdığı için bir süre sonra kamera ıslandığı için kapanmıştı arkadaşlar. Bugün de umarım aynısı olmaz. Yine dışarıda biraz yağmur yağıyor ama dediğim gibi kamera ıslandıktan sonra bir süre sonra kapatı-, kapanabilir. O yüzden hızlı bir şekilde videoyu çekmemiz lazım ki kamera kapanmasın. Daha henüz daha videoyu kap- şey kamerayı şu an koymadığım için sıkıntı yok. Neyse, daha fazla bu şekilde S C P videosu istiyorsanız, S C P sıfır otuz beş veya farklı videolar izliyorsanız videoyu beğenip yorumlar kısmına istediğiniz videoyu yazmayı unutmayın dostlarım. Daha fazla lütfen eğer kanalıma da abone olduysanız bir şu kameralarımızı bir yerleştirelim arkadaşlar. Ondan sonra da ne yapacağımıza karar veririz. Şimdi dediğim gibi bir... Ne oluyor lan? <laughs> Dediğim gibi bir önceki videomuzda arkadaşlar e, bu S C P pardon ne S C P no aa bir önceki videomda yine yağmur yağıyordu arkadaşlar. Bir saniye, ben evin anahtarını şuraya koymuştum. Şimdi yine dışarı çıkacağım arkadaşlar. Yine iki tane kameramızı dışarı koymak istiyorum. İki tane kamerayı yine evin dışına komple böyle sokağa dışarıyı görecek şekilde koyacağım. Ve bir tanesini de yine her zaman şuraya koyuyorum ya, böyle direkt koridoru görüyor. Evin neredeyse yüzde seksenini görüyor. Zaten ev çok büyük olmadığı için direkt yüzde seksenini görüyor. Şimdi şuradan hemen yine bir ışığımızı aç. Ulan bak, odamdan çıktığım gibi yankı yapıyor benim sesim. Vallahi bak. Neyse, şimdi odanın kapısı kapalı kaldı. Odanın kapısını kapalı. Ay kolum şey yaptı. Şimdi her zaman gibi buraya bir tane koyuyorum ya arkadaşlar. Buraya yine şöyle bir tane bu şekilde koysak kafidir. Şimdi genelde normalde bir tane de apartmana koyuyordum arkadaşlar. Ama apartmanı bu aralar çok koymak istemiyorum. Çünkü apartmanda sadece bir katı görebiliyorum. Yani sadece olduğum kamerayı koyduğum katı görebiliyorum arkadaşlar. O yüzden ben de oraya koymak istemiyorum. Aşağı apartmanın önüne bir tane koyuyorum. Bir tane de elektrik direği var bizim burada. Oraya koyuyorum aslında. O şekilde güzel gözüküyor. Şimdi anahtarımızı aldık değil mi? Tamam, anahtarımızı aldık. Şimdi aşağı inelim arkadaşlar. Heh, bir de dur. Buradayım buradayım. Bu saatte çok bağırmak istemiyorum arkadaşlar. Heh, buradayım. Bu saatte çok <laughs> bağırmak istemiyorum çünkü gece bu saatte milleti uyandırmak istemiyorum. Bir sürü komşu var çünkü bizden başka. O yüzden milleti uyandırmak istemiyorum. Apartmanda çok konuşamayabilirim. O yüzden kusura bakmayın. Siz de o sırada videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. <laughs> Garip garip tepkilerim var ya. Şimdi şuradan bir tane hemen terliğimizi alalım arkadaşlar. Tamam. Şimdi kapıyı kapatabilir miyiz? Anahtarımız cebimizde. Ben böyle sürekli anahtarı unutuyorum arkadaşlar. Siz de unutuyor musunuz? Ben Böyle evden çıktığım zaman kesin yani üç gün çıkıyorsam iki gün anahtarı evde unutuyorum. O yüzden anahtarı tik oldu öyle kontrol etmek. Sürekli kontrol ediyorum anahtarı. Şu an gözükmüyorum değil mi? Şu an gözüküyorumdur. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi yine bir tanesini apartmanın dış kapısına koyacağım. Diğerini de e, bu elektrik direğine koyacağım. O şekilde iyi sağlam yerleri görebiliyoruz. Bakalım bugün S C P'yi kameralara yakalayabilecek miyiz? Ben yakalayabileceğimizi düşünüyorum ya. Çünkü S C P bu aralar çok popüler, çok yanımda geziyor. Ve o yüzden yakalayacağımızı düşünüyorum. Şimdi merhabalar. Aa, yağmur yağmıyormuş. Aa güzel. Tamam, yine bir tanesini buraya koyuyorum arkadaşlar. Buraya koydum. Tamam. Şimdi diğerini de şurada görmüş olduğunuz elektrik direği var ya, oraya koyacağım. Ve dediğim gibi S C P e, yakalayabileceğimizi düşünüyorum ve yağmur yağıyor, yağmıyormuş. Ben ona sevindim şimdi. Yağmur yağmadığına göre sıkıntı yok arkadaşlar. Bir tanesini şöyle e, elektrik direğinin oraya, şuraya koydum arkadaşlar. Tamam. Şimdi bütün kameralarımızı yerleştirdiğimize göre eve gideceğim. Daha doğrusu odama çıkacağım artık. Oğlum hava da soğuk ya valla. Odama çıkayım arkadaşlar. Odama çıktıktan sonra şu güvenlik kamera programlarını açayım. Ardından görüntüleri izlemeye başlayayım. Şöyle apartmanın kapısında kapatalım. Tamam. Görüntüleri izlemeye başlayalım arkadaşlar. Ve görüntüleri izledikten sonra bir saniye şu an karanlık çıkacağım. Gel bekle beni. Bak geliyorum, bak şimdi geliyorum, dur dur dur. Heh. Kameraları izlemeye başlayalım arkadaşlar. Bakalım S C P sıfır otuz beş buralarda gözükecek mi? Birkaç gündür, daha doğrusu ben birkaç haftadır S C P ile hiç video çekmedim arkadaşlar. Mesaj falan da atmadım. O yüzden bilmiyorum. Ama elbet bir şekilde karşımıza çıkar diye düşünüyorum. Yani çıkacağından emin değilim ama ümitliyim diyelim. Şimdi şu kapımızı bir açalım arkadaşlar. İçeri bir girelim. Hava da soğuk. Vallahi üşüdüm ya. İki dakikada üşüdüm ya. Tamam. Şimdi eve girelim, bir bağırmaya devam edelim. <laughs> Eve girince bağırmaya devam edelim arkadaşlar. Şimdi eve girdiğimize göre odama girince bak ses nasıl değişti. Bak şimdi Konuş, konuşmaya devam ediyorum. Bak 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 konuşmaya devam ediyorum. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Oh be. Vallahi şu odamdaki ses şeyini hiçbir yerde bulamıyorum arkadaşlar. En sonunda geldim ama gene yoruldum ya. Vallahi yol, soğuk beni yoruyor ya. Vallahi soğukta ben yoruluyorum arkadaşlar. Neyse şimdi e, bilgisayarıma geldim arkadaşlar. Şimdi kameramızı bir şur- şuraya sabitleyip şöyle şuraya bir koyayım arkadaşlar. Ve şimdi güvenlik kamera programlarını açacağım. Şu anahtarı da cebimden çıkarayım, şuraya koyayım. Arkadaşlar programları açtıktan sonra görüntüleri izlemeye başladım. Ve görüntüleri izlemeye başladıklarından sonra bakalım S C P sıfır otuz beşi yakalayabilecek miyiz? Evet dostlarım, bakın şu anda kameramızı açtım ve siz de şu anda görüyorsunuz. Şu anda direkt evimin içindeki, zaten evimin içinde bir kamera var. Ben hala iki kamera daha alamadım. Ama bundan bir sonraki videomda muhtemelen almış olurum arkadaşlar. İki kamera daha alacağım ve iki kamerayı da bir tanesini apartmana koyarım ve bir tanesini artık iyice nereye koyarım hiçbir fikrim yok. Yani Gerçekten hiçbir fikrim yok. Yani beş kamera yapacağım toplamda ama nereye koyacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Neyse şimdi dediğim gibi evimin içindeki kamerayı görüyorsunuz arkadaşlar. Evimin içinde zaten bir kamera var. İki tanesi dışarıda. Şimdi ikinci apartmanın girişindeki, yani apartmanın dış kapısına koyduğum kameraya baktığımda da burada da bir şey gözükmüyor şu an. Vallahi gözükmüyor. Ne yalan söyleyeyim. <laughs> Gizli görüyorsunuz gerçi, ben kime ne anlatıyorum da şu an hiçbir şey gözükmüyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi yani bugün S C P sıfır otuz beşin gerçekten gözükmesi lazım. Çünkü gözükmezse yani video bilmiyorum nasıl olur ama yani S C P sıfır otuz beşin gözükmesi lazım. Çünkü dediğim gibi birkaç hakkında video çektik zaten, gördük. Hani siz de izlediyseniz hatırlıyorsunuz arkadaşlar, görmüşsünüzdür. Şimdi bu videoda da gözükmezse artık ayıp olur yani. S C P sıfır otuz beşin bence gözükmesi lazım. Neyse şu en son elektrik direğine koyduğum kamerayı açtım şu anda. Aslında en çok böyle e, evimin uzağını gören, yani evden en uzaklaşabilen kamera bu. En uzağı gören kamera da bu arkadaşlar. Bu kameraya baktığım zaman da şu anda aslında bomboş öyle. Hiç insan falan da geçmiyor. Bu saatlerde zaten yani mahallenin ortasında <laughs> mahallenin ortasında kim geçecek? Herkes uyuyor arkadaşlar. Bu saatte bir deli ben varım böyle sağda solda gezen, dışarı çıkan, ne bileyim böyle video çeken bir deli ben varım. O yüzden like atmayı unutmayın. Aynen. <laughs> Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evimin kamerasına geri dönelim ve S C P sıfır otuz beşi gerçekten evimde bekliyorum. Yani biliyorsunuz önceki videolarımı izliyorsunuz. Yani şimdi önceki videolarımı izlemediyseniz şu an ne dediğimi anlamayacaksınız ama önceki videolarımı izlemeniz gerekiyor arkadaşlar. O yüzden şimdi e, önceki videolarımda olduğu gibi böyle S C P bir anda sağdan sola böyle teleportlanma özelliği yok ama böyle bir şey oluyor ve kayboluyor. Yani bir şey oluyor ve bir yerden bir yere aniden atlayıveriyor arkadaşlar. O yüzden evimin içine bir anda gelebilir diye düşünüyorum. Şöyle apartmanın kamerasına tekrar dönelim. Ya apartmanın kamerasının dış kapıya baktım kameraya. Dediğim gibi S C P'den aslında öyle bir hareket bekliyorum arkadaşlar. Bir anda böyle bir sağdan sola geçişini, böyle bir anda teleportlanışını, böyle zınk diye geçişini, <laughs> ve bir anda bir etraftan geçişini bekliyorum arkadaşlar ama dediğim gibi olmayabilir. Ama umarım S C P bu videoda gelir. Bak o kadar konuştum, şu videoyu atmak istiyorum ya. Ulan inşallah bir şeyler olur. Şimdi tekrar elektrik şeyine geldim arkadaşlar. Elektrik direği mi? Lamba mı işte, elektrik ne, ne denirse işte direkt. O direğe koydum, kameraya geldim arkadaşlar. Ve burada da bir şey gözükmüyor. Oğlum çekemeyeceğiz mi videoyu ya? Hiçbir şey gözükmüyor. Nasıl yapsak? Arkadaşlar yani geri geldim. Hiçbir şey gözükmüyor. Birkaç dakikadır kameraları izliyorum burada ama yani hiçbir şey gözükmüyor arkadaşlar. Yani S C P sıfır otuz beş sanki sırf ben video çekemeyeyim diye etrafta gözükmüyor. Yani şimdi size şöyle dışarıyı falan göstereyim diyeceğim ama yani adam yok. Ne, nasıl göstereceğim bilmiyorum ama bakın. Görüyor musunuz? Buradan hani şu elektrik direği var ya, şurada bakın, şu. Şu mu? Aynen şu. Oraya koyduğum kameradan falan da hiçbir şey gözükmüyor arkadaşlar. Bütün kameralar şu anda boş. Hiçbirinden bir şey gözükmüyor. Ne yapacağım hakkında da en ufak bir fikrim bile yok arkadaşlar. Çünkü yani dediğim gibi üç kameradan da S C P gözükmüyor. Hatta yani e, evimin içini geçtim, dışarıda da gözükmüyor. Artık hani dışarıda da iyice artık böyle Bayağı uzakları görebiliyorum. Yani pencereden baksam zaten o kadar görüyorum. Güvenlik kamerasıyla bile o kadar şu an erişimimiz var ama dediğim gibi göremiyorum. Bilmiyorum, bu videoyu atacağım. S C P sizce nereye gitmiş olabilir? Yani yorumlarınıza ihtiyacım var arkadaşlar. O yüzden bu videoyu atmam gerekiyor. S C P sizce neden bu videoda gözükmedi? Veya hani e, niye bu aralar piyasaya çıkmıyor? Çünkü dediğim gibi birkaç video çektik, daha önce gelmişti. Bilmiyorum, sizin düşüncelerinizi merak ediyorum arkadaşlar. O yüzden yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kanallarıma abone olmayı unutmayın ve buradaki videoları eğer izlemediyseniz tıklayın ve izlemeye devam edin. S C P'nin gizemini çözmemde bana yardımcı olun. Önceki S C P videolarında veya önceki videolarımı izlemeseniz izleyin arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.